Anadolu'nun bereketli toprakları bu ülkenin yüzlerce yıllık hafızasını taşır. Köy evlerinin kapısından içeri sızan sabah serinliği, ezanla uyanan hayat, tarlaya inen emek. İşte Türkiye'nin özü burada saklıdır. Ve şimdi tam da bu köklü yaşamın içinde yıllardır hep şehirlerde anlatılan üniversite kavramına bambaşka bir kapı açıldı. Burdur'da Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'nin başlattığı Türkiye'nin ilk köy üniversitesi projesi Anadolu'nun geleneksel bilgeliğiyle akademik birikimi aynı çatı altında buluşturuyor.
Burdur'da hayvancılık e, yoğun yapılan illerden bir tanesi. E, köylerde hayvancılık nasıl yapılır eğitimleri zaten veriyorduk. Ancak e, gördük ki kırsalda tarımsal üretim çok hızlı bir şekilde terk ediliyor. Gençler bu işi yapmıyor ve yaş ortalamaları çok yüksek. O zaman biz üniversite olarak geriye göçü sağlama noktasında ne yapabiliriz diye oturup düşündüğümüzde tüm hocalarımızla bir araya geldiğimizde kapsamlı bir proje hazırladık ve bunun adına Köy Üniversitesi dedik.
Emin Bey vaktini ayırdı. Köy Üniversitesi'nin bir parçası oldu. Bir doğru davranış şekli yaptı.
Köy Üniversitesi ekibi her köye girmeden önce ayrıntılı bir analiz yaparak başlıyor işe. Hangi yaş grubu öne çıkmışsa, hangi sorun aciliyet taşıyorsa ya da hangi alanda bilgi eksikse eğitimin başlıkları buna göre belirleniyor. Kısacası müfredat burada kağıt üzerinde değil, köyün kendi gerçekliğinde şekilleniyor.
Biz burada aslında muhtar, köylü ve e, okuldaki hocamız arasında bir köprü oluyoruz. Biz de işte e, bir buzağı kurtarırsak milli servete bir katkıdır e, düşüncesiyle oraya köye gidip bilinçlendirme yapıyoruz.
Biz ihtiyaçları tespit ediyoruz. Aslında ihtiyaçlar bir şekilde gideriliyor ama üniversitenin de destek olabileceği işler oluyor. Onları gerçekleştirmeye çalışıyoruz.
Belirlediğimiz beş modülümüz var ve bu kapsamda her köye en az sekiz fakülteden hocamız eğitimlere gidiyor. Biz burada köyün yerelde dönüşümünü hedefliyoruz.
MAKÜ'den bir inek şeyle sağlığına geldiğinde katıldık. Ona katıldık değil mi? Ona katıldık.
Evet, hayvancılıkla ilgili eğitim verdiler.
Hayvancılıkla ilgili ona geldik.
Faydalı oluyor mu eğitimler, nasıl?
Tabii faydalı olmaz mı? Bilmediğimizi öğreniyoruz.
Köylerde verilen her eğitimin arkasında kırsal yaşamın yükünü taşıyan insanların gerçek ihtiyaçları var. Proje bu ihtiyaçlar doğrultusunda yeniden görerek şekilleniyor.
Gerçekten bugün modern şehirlerde, metropollerde, e, o e, hepimizin ışıltılı ortamlarda tükettiği gıdayı üreten insanlar buralarda yaşıyor. Hala bütün zorluklara rağmen. Bu insanlara karşı çok borcumuz olduğunu düşünüyoruz. Ve bu insanların sadece tarım ve hayvancılık nasıl daha iyi yapılırın ötesinde başka ihtiyaçları olduğunu biliyoruz.
Okul bahçesinde, köy kıraathanesinde, cami avlusunda. Eğitimin yeri olmaz dediler. Gerçekten de olmadı. Hocalar gönüllü, öğrenciler gönüllü. Herkes imkanı neyse onu ortaya koyuyor. Böyle olunca da eğitim köyün gündelik yaşamında akıp giden bir alışkanlığa dönüşüyor.
Büyüdüz köyündeyiz. Ee, buraya geldik. Ee, şu an ilkokuldayız. İlkokul çocuklarını muayene ediyoruz. Gelen yaşlılarımızı da muayene ediyoruz. Onların sohbetleri çok tatlılar. Çocuklar zaten çok tatlılar. Onlarla ilgilenmek mükemmel bir his gerçekten.
Bir yanda ilkokulda yapılan diş muayeneleri, bir yanda çocukların matematiği gündelik örneklerle keşfettiği eğitimler, öte yanda ise köyün afet hazırlığını güçlendiren uygulamalar. Aynı gün içinde her yaş grubu yaşamın bir noktasında eğitimle temas ediyor.
Şimdi aslında bu projede biz e, birazcık matematik, o matematik aslında arkasındaki fraktallarla ilgili, altıgen simetriyle ilgili, kar taneleriyle biraz bahsettik. Sonra da bunu teknolojiyle e, ilişkilendirip e, çocuklara aslında böyle hani direkt bilgiyle değil de biraz daha eğlenerek, farklı dersleri birleştirerek kazanmalarını sağladık.
Bazı tatbikat hareketlerinin pekiştirilmesi yönünde uygulamalı eğitimler verdik. Umarım faydalı bir eğitim olmuştur. Köy halkımızın da interaktif bir şekilde eğitimimize katılmasından çok memnun olduk ve bu şekilde hem ülkemizin kalkınmasına hem de afetlerle mücadele konusunda çok yol kat edeceğimize inanıyorum.
Şimdi bir doğal afet, bir deprem e, afetinde afete uğramış kişilere nasıl davranacağımıza, nasıl yardımda bulunacağımıza onların eğitimini aldık. Oldukça keyifliydi, bilgilendiriciydi. E, yani bütün e, katılan bütün insanlar da bir bilgi edinmiş oldu bu vesileyle.
Sarsıntı devam ediyor. Çök, kapan, tutun. Geçmiş olsun. Tahliye ediyoruz.
Onların kendilerini bir yerden sonra yine korumalarını, yardım etmelerini birbirlerine, bunları sağlamaya çalışmak çok güzel bir duygu. Yani onlara eğitim vermek, onları bu konuda bilinçlendirmek, yani her yere ulaşabilmeye çalışıyoruz. Umarım da ulaşırız.
Tarımsal üretim, hayvansal üretim, yaşlıların özellikle pozitif yaşlanma gibi alanlarda birçok alanda ihtiyaçları var. Buradan yola çıktık ve bir gönüllü akademisyen grubuyla giderek de bu halka genişliyor. iki yüzün üzerinde akademisyen bu eğitimlerin ve projenin içerisinde her geçen gün artan sayıda görev alıyorlar. Bundan dolayı çok mutluyuz.
Köy Üniversitesi ekibi için her ziyaret yalnızca eğitim vermekten ibaret değil, köyün kendi deneyiminden beslenen karşılıklı bir öğrenme sürecine dönüşüyor. Bu model akademisyenlerin sahaya uyumunu güçlendirirken aynı zamanda eğitimi daha etkili ve daha canlı hale getiriyor.
Biz köy, köye bir eğitim veriyoruz ama köyden de çok öğreniyoruz. Hani biz çocuklardan çok öğreniyoruz, yaşlılardan çok öğreniyoruz. Öğrencilerimiz gönüllü çalışma yapıyor, onlar öğreniyor. İki yönlü bir şey, tek başına olan bir şey değil. O yüzden köyde olmaktan çok mutluyuz. Bir eğitim planladığımızda bir dahaki ne zaman diye soruyorlar bize. Bu da bize gurur veriyor.
Bakın bunun burada bir tane göz var. Bu nasıl çalışıyor biliyor musunuz? Bakın bunun burada bir tanesinde ses üretiyor. Bu da sesi algılıyor.
Ee, İnşallah e, kırsaldaki yaşamı desteklemek adına ve o insanların kırsalda kalıp üretmeye devam etmeleri, hatta şehre göç etmiş gençlerin e, tekrar köylerine dönüp ata topraklarına sahip çıkmaları, yeni teknolojilerle, modern teknolojilerle, yeni bilgilerle, günümüz bilgileriyle kuşanıp bu işi, tarımsal üretimi yapmalarını sağlamak noktasında bir çaba sarf ediyoruz.
Köy Üniversitesi projesiyle birlikte çocukların yaptığı her küçük çalışma hem öğretmenlerin hem de ailelerin yüzünde büyük bir memnuniyet oluşturuyor. Köyde eğitim adeta ortak bir sevince dönüşmüş durumda.
Ekibinize ve size arkadaşlarınıza çok teşekkür ediyoruz. Böyle bir etkinlikte bizim köy okullarımıza katkıda bulunduğunuz için çok mutluyuz, çok sevinçliyiz. Çocuklarımız böyle değişik şeyler. Mesela bu benim kızımın yaptığı. Çok güzel yapmış. Kar tanesi gibi. Böyle şeyleri yapmaları, mutlu olmaları çok güzel bir şey. Böyle etkinlikler için bekliyoruz yani. Özellikle köy okullarımıza, köy çocuklarımıza, gidemeyenlere, göremeyenlere, imkanı olmayanlara çok büyük bir destek oldu. Çok güzel. <laughs>
Türkiye'nin ilk köy üniversitesi projesi kırsalda bilginin rotasını değiştiren cesur bir adım. Biz de bu deneyimi sahada görüp aktardık. Bir sonraki derste görüşmek üzere.